Bir Anadolu Kulübü oyuncusu olarak rakibin peşinden koşarak maçın bitmeyeceğini biliyorum ben. Hele on kişiysen hiç bitmez. Valerien İsmael bir büyük takım çalıştırıyor. Ama bugün sanki bunun farkında değilmiş gibi değişiklikler yaptı. Beşiktaş için rüya gibi başladı, kabus gibi bitti. Devre arasında yaptığı değişikliklerle büyük takım oyunundan, küçümsediğim için söylemiyorum, Anadolu Kulübü oyununa geçti. Topa, golleri falan bir yana bırak. Aslında maçın ilk yarım saati maçın adamı konusundaki adayları bir tarafta N'Koudou, bir tarafta Ghezzal, maç sonunda da zaten Weghorst yaptı. Bu üçü ilk yarım saatin sonunda maçın adamı olmaya adaylardı. Bunlara bir tek Salih'i katabilirsin. Bunların üçünü oyundan aldı zaten. Yani dört tane fark yaratan oyuncusunun üçünü oyundan aldı. Birincisi yaptığı dizilişle Beşiktaş'ı geri yasladı. İkincisi de hiç topu önde tutma becerisi olmayan Boyd. İşte ne bileyim Montero, Necip gibi iki tane savunmacı hamle. Ya bütün yükü Weghorst'la Gedson'un sırtına yükledi. Bu oyuncular zaten bir yere kadar dayanabilir bunu. on beş dakika, yirmi dakika dayanabilir. Sen bakma Alanya'nın maçı çevirdiğine üç sıfırdan. Alanya sezonun kötü oyunlarından bir tanesini oynadı. Maçın içerisinde akan oyunda böyle organize bir atak falan yok. Serseri toplar kesmeye başladı çaresiz kalınca. Bir tanesini Saiss attı kendi kalesine. En sonuncusu da penaltı oldu.
Ya bu kadar yaslanırsan ya kendi kalene atarsın ya penaltı yaptırırsın yani.
Valerien İsmael bir şans tanımaya karar verdi galiba Alanya'ya üç sıfırdan sonra.
Aynen öyle.
Yani bunu düşünse bu kadar kötü hamleler yapamaz. Bak, büyük takım hocalığı meziyet ister. Büyük takımlar bir kişi eksilmiş olabilir. Özel oyuncuların sarı kartlı da olabilir. Bu kadar oynadığın oyundan ödün verip farklı bir oyuna geçemezsin. Ve bu oyun savunma oyunu olamaz. Bana Bilic'i hatırlattı. Ben yayıncı kuruluştaydım. Hı hı. Gidip Beşiktaş'ı izlediğim zaman Bilic de bu tip maçlarda Beşiktaş'ı çok geriye yaslamıştır durup dururken. Mesela Konya deplasmanında hatırlıyorum bir geri dönüşe izin verdiğini böyle. Sonra da oturdu ağladı ağladı kulübede. Ya büyük takımlar işin savunma kısmını önde tutacağı zaman bile bu topu ayağında tutarak yapar bunu. Topun peşinde koşarak değil. Boyd'da ne buldun, ne antrenman yaptı da bugün Ghezzal'ın yerine tercih edildi. Diyelim ki Ghezzal sakat. O zaman rakibi en fazla tedirgin eden N'Koudou çıkmaz oyundan.
Sarı kart olsa bile.
Ya Weghorst'u sadece savunmadan top çıkartırken görmeye başladık. Adamı hücum anlamında kaderine terk ettim. Perişan oldu herif. Yani bu, bu anlayış inanılmaz kötü. Bundan inşallah ders alır. Bana göre üçlüden dörtlüye geçtiği zaman sezon başında bunun üçlüyle olmayacağını gördüğünü söylemiştik ve maçları dörtlüyle oynamaya başlamıştı. Ama bugün devre arasında üçlüye dönerek Beşiktaş'a iki puan kaybettiren Valerien İsmael Çok net şekilde söylüyorum. Hem üçlüye döndüğü için hem yaptığı değişikliklerle. Ya rakibi tehdit eden oyuncuları niye çıkarıyorsun? Niye top Ghezzal'ın ayağına geldiği zaman Beşiktaş takımı nefes alıyor. Top N'Koudou'ya geldiği zaman Beşiktaş takımı nefes alıyor. Savunma yapacaksan bile Salih'in topu ayağında tutarak yapmasını iste oyuncudan. Olabilir sarı kart. Sarı kart olabilir ama sen on kişi kalmışken rakibini bir kere tehdit etmedin maçın ikinci yarısında.
Nasıl tehdit edeceksin ya?
Beşiktaş'ın hamlelerine bak. Düşünülmeyen Boyd. Geçen sene de olmamış. Kenan Karaman, Montero, Necip gibi iki tane stoper alternatifini birden attın oraya. Beşiktaş takımı üç pas yapmadan ikinci kırk beş lirayı oynadı ya. Ya olacak iş mi bu? Yani ben bu nasıl bir mantıkla yaptı bunu? Hakikaten korkunç.